Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben Mehmet Ali Bey'den online randevu almıştım.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii, tabii. Şöyle. Mehmet Ali Bey odasında mı?
Hayır, kendisi şu an burada değil ama siz biraz dinlenin, gelmek üzeredir.
Olsun olsun, acelem yok. Beklerim ben. Mehmet Ali'nin odası nerede?
Hı?
Yani doktor beyin odası nerede?
Şurası.
Tamam, ben gideyim yavaş yavaş, orada beklerim zaten.
Ha, yok, bir dakika, bir dakika. Böyle bir şey doğru olmaz. En iyisi siz şurada bekleyin. Ben zaten uygun bir zamanda sizi içeri alacağım, merak etmeyin.
Yok, ben burada bekleyeceğim.
Efendim Aydan?
Hocam, hastalarınızdan biri geldi. Burada sizi bekliyor.
Tamam, sen odaya al, hazırlansın. 5-10 dakikaya geliyorum.
Tamam hocam.
Yani tam olarak kaç dakikayı burada olurmuş?
Tam olarak 5-10 dakikaya burada olurmuş.
Harika, harika.
Siz muayenehaneye geçin. Hazırlanın, çıkarın üstünüzü. Hı?
Çok bekledim hasta.
Oh, yok hocam, 15 dakika falan oldu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin Mehmet Ali.
Deniz. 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 Deniz, Deniz. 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 Deniz! Deniz!
Hocam iyi misiniz? Aa! Hocam ne oldu? Aa! Hocam! Ay hocam ne oldu size böyle?
Ne yapacağım ben?
Ne?
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Yandım ben, bittim ben. Olmaz, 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 olmaz. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hocam, hocam bir sorun mu var? He?
Ne yapacağım ben?
Gitti adam.
Ne yapacağım?
Doktor bey, geliyor musunuz?
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Ne oldu hocaya böyle? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bilmiyorum, ben hocayı ilk defa böyle gördüm.
Deniz, ne işin var senin burada?
Yıllar sonra beni böyle mi karşılayacaktın Mehmet Ali? Beni, ilk aşkım.
Öyle şeyler söyleme. Öyle şeyler söyleme. Ben seni karşılamıyorum. Uğurluyorum Deniz. Hadi hoşça kal. Bir an önce gidiyorsun buradan. Yine gelme.
Saçmalama Mehmet Ali, konuşmamız lazım.
Ya konuşamayız. Ne konuşacağız? Yıllar önce olmuş, bitmiş bir mevzu bitmiş. Evliyim ben, çocuklarım var. Ne konuşacağız ya?
Olabilir, sakin ol. Otur şöyle şuraya, sohbet edelim biraz. Söyleyeceğim çok önemli bir konu var.
Neymiş önemli konu, neymiş?
Önemli bir konu, önemli konu.
Allah'ım bugün nasıl bir gün bugün ya? Deniz, Allah aşkına şu üstünü giyinir misin?
Tamam Mehmet Ali'ciğim. Ben sen istedin diye çıkardım. Hemşire hanım öyle söyledi.
Nereden çıkarıyorsun bunları ya? Ben evli barklı adamım. Yerin kulağı var, duyan da ne sanacak? Ben muayene için hazırlansın dedim. Aa, çıkar aklından bu saçma fikirleri. At, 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 at.
Pardon, pardon. Duyan ne sanacakmış Mehmet Ali Bey? Ne sanacakmış? Ben takıldım şimdi buna.
Yani sen ve ben.
Ama yıllar önce bitmiş gitmiş. Sen hala onda mısın? Yoksa beni unutamadın.
Diyor, ne unutamayacağım. Unuttum. Karımı seviyorum ben, tamam mı? Hem de çok seviyorum. Ben seni ne unutamayacağım ya? Karımı ben çok seviyorum. Hem de çok seviyorum, tamam mı?
Çok ateşli, tutkulu bir ilişki yaşadık seninle. Gece gündüz uyum içindeydik, uyum içindeydik Mehmet Ali. Ama bitti.
Bitti, bitti. Bitmiş, yıllar önce bitmiş bir mevzu. Sen niye geliyorsun buraya yıllar sonra?
Yıllar sonra buraya ayağına kadar gelmişim. O güzel gecelerin hatırına.
Gün, gün.
Tamam, o güzel günlerin hatırına bana bir kahve ısmarlamayacak mısın Mehmet Ali'ciğim?
Bak Deniz, kahveni söyleyeceğim. Sen de ne diyeceksen diyeceksin ve gideceksin, tamam mı? Bak randevularım var. Çok yoğun bir gün bugün.
Tamam, konuşalım. İstediğimi alıp gideceğim.
Deniz, sen benden ne istiyorsun?
Acele etme Mehmet Ali. Önce kahve.
Ay. Mehmet Ali, geçen gün benim evime hırsız girdi.
Aa, geçmiş olsun. Ama bunun için doktora değil polise gitmen gerektiğini biliyorsun değil mi?
Espri anlayışın yıllar içinde hiç gelişmemiş Mehmet Ali'ciğim. Neyse asıl soru şu. Hırsızın çaldığı kutuların içinde benim yıllığım da vardı.
Ya ben hala konunun hangi kısmı benimle alakalı gerçekten çok merak ediyorum.
Şimdi şu kısmı seninle alakalı. Sen senin yıllığını bana vereceksin. Ben onun fotokopisini çektireceğim, sonra sana geri vereceğim.
Of Deniz ya. Gerçekten sen hiç üşenmedin. Yıllığın fotokopisini istemek için mi buralara kadar geldin ya?
O yıllık benim için çok önemliydi Mehmet Ali.
Neden ya? Neden? Niye önemli bunu?
Çünkü sen oraya benim ilk aşkımsın yazmıştın.
Sus, sus. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Hayır Mehmet Ali, bunu kabul et. Sen oraya Deniz, sen benim ilk büyük aşkımsın yazdın. Hem de böyle koca koca harflerle.
Ne olur sus, koca koca harflerle sus Deniz. Ne olur sus. Yok öyle bir şey. Kullanma. Sakın kullanma o kelimeyi.
Hadi sizin eve gidip yıllığı alalım.
Ya senin ne işin var bizim evde?
Merak ediyorum sizin evi.
Saçmalama Deniz, saçmalama. Allah aşkına saçmalama ya.
Ay.
Bak Deniz, yıllık evde duruyor mu, durmuyor mu bunu bile bilmiyorum yani.
Durduğunu ikimiz de biliyoruz. Lütfen Mehmet Ali ya. O fotokopiyi bana vereceksin, ben de sana geri vereceğim. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim, karşına çıkmayacağım, söz veriyorum. Ama vermezsen her gün buraya geleceğim, ısrar edeceğim. Ah, seçim senin.
Söz mü?
Söz.
Bir daha karşıma çıkmayacak mısın? Şu ilk aşkım muhabbetini de unutuyoruz. Bundan hiç kimseye hiçbir yerde bahsetmek yok.
Aman tamam, ne büyüttün ya, ne büyüttün üf, şu ilk aşkım muhabbetini. Tamam, ilk aşkım olman benim için önemli mi? Evet. Ama sen benim ilk aşkım değilsin ki. Yani ilk 10 olabilirsin ya da ilk 20 falan.
Madem ben senin ilk aşkın değilim, bu yıllığı niye önemsiyorsun bu kadar o zaman?
Çünkü ben başka kimsenin ilk aşkı olamadım Mehmet Ali.
Sus, sus, o kelimeyi kullanma. Of. Hayır, hayır, kullanma o kelimeyi.
İlk aşkım kelimesini Mehmet Ali.
Kullanma dedim sana.
Mehmet Ali, karına benden bahsettin mi?
Nasıl ya? Saçmalama.
Yani karına ilk aşkından hiç bahsetmedin mi?
Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Ya karın hiç merak edip sormadı mı ilk aşkın kim diye?
Ya kullanma o kelimeyi, ne olur kullanma.
Ne olmuş?
Hayır, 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 hayır. Kullanma o kelimeyi.
Mehmet Ali, ilk aşkım kelimesini mi kullanmayacaktım ben?
Evet, evet o kelimeyi.
Taktı.
Annem arıyor.
Efendim anne?
Evladım, üst katımızdan taşınmaya karar vermişsiniz. Yani duyduklarıma inanamıyorum Mehmet Ali. Bana bak, sen çok değiştin evladım. Hayır, bir şey demiyorum, taşının tabii. Belki son günlerimde yanımda olamayacaksınız. Belki de ben torunlarımı bir daha göremeyeceğim ama olsun, olsun.
Anneciğim o ne biçim bir laf öyle, ağzından yel alsın.
E öyle ama yavrum yani. Bak, babacınla bizim bir ayağımız çukurda artık. Her gün farklı farklı hastalıklarımız peyda olmaya başladı. Bir gün tansiyonumuz çıkar düşer bayılırız. Bir gün şekerimiz çıkar merdivenlerden aşağıya başımızı patlatırız düşerde. Sizin bunlardan haberiniz bile olmaz çocuğum, ruhunuz duymaz. Ha, ancak nerede duyarsınız biliyor musun? O televizyonda ana haber bültenlerinde. Belki de yüzümüzü son kez görürsünüz ekranda. Ama siz taşının. Taşının çocuğum. Hayalinizdeki hayatı yaşayın evladım. Ne yapalım biz sizin hayatınıza mani olmayalım çocuğum.
Anneciğim bak benim aklımı sen de bırakma ne olur. Deme öyle şeyler ya. Ben seni de babamı da asla yalnız bırakmam. Ben Aslı'yla konuşacağım bu konuyu. Hiç merak etme, taşınma falan olmayacak anne.
Yok çocuğum. Konuşma sen onunla, yok. Kızcağız o kadar heves etti şimdi. Yani boşu boşuna hevesini kursağında bırakma. Hı. Biz babanla kör topal idare ederiz. Şekerimiz düşer, gözümüz kararır. Merdivenlerden aşağıya yuvarlanıveririz Allah korusun. Ama olsun çocuğum, olsun. Siz hayatınıza bildiğiniz gibi devam edin çocuğum. Biz sizsiz de yaşamaya alışmamız lazım. Alo Mehmet Ali.
Anne ben sağ olduğum sürece senin ve babamın her zaman yanında olacağım. Tamam mı? Sen içini ferah tut.
Hayırlı evlat.
Canım evladım benim. Anneciğinin pırlantası. Muah!
Öptüm anneciğim.